Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydınlar olsun. Biz sabah sabah kışlıklara yine devam. Amineciğim de burada, evet. Ablası Amine'yi de göster. Ablaları bakar mısınız? Benim kızım yardım ediyor. Burada da öbür halası. Patlıcanları oyduk şöyle. Tuzlu suda beklettik. Tekrar tepsiye kapattık. Orada da bir bezin üzerinde tuzlayıp bekletiyoruz. Sonra dizmeye hazır. Şimdi biz Amine ile biraz sohbet edeceğiz, değil mi halacığım?
Evet.
Hı. Amineciğim çok meraklı kış işlerine. Çekiyor, seni de çekiyor. Değil mi ablası?
Evet.
Biber topladık Amine ile. Patlıcan oyduk, dolmalık. Ay. Amineciğim gidince izleyecek bizleri, değil mi Amineciğim? Buradan da babasına işaret ediyor. Baba bizi izleyeceksin diye. Annesi de izleyecek. Değil mi kuşum? Burada da küçük halamız tuzlu sudan alıyor. Burada da minik Aminemiz alıyor. Azıcık da bir patlıcanımız kaldı zaten. Şunlar da fazlalık. Yine kurutmalığın içine atacağız onları da. Bıçağı alma kuşum eline. Kaşıkla yap sen.
Kaçıp.
Hı hı. Sen ablalarla sohbet etmedin bugün. Bir selam ver bakayım bir ablalara. Merhaba de ablalara.
Merhaba. Merhaba.
Ben de buradayım de.
Ben de buradayım.
Hı hı.
Bugün patlıcan yapıyor halamla.
Evet.
Ama ya üstüme koydu.
Su mu geldi üstüne halam?
Üstüme su geldi.
Ha, bir daha dikkat edeyim, atmayayım. Şöyle. Hı, ben onu temizleyeceğim. Simsiyah suyu çıktı. Bir yarım saatten fazla beklettik suda.
Evet.
Hı.
Artık patlıcanı oyma işlemimiz bitti. Şimdi de iplere diziyoruz artık. Şöyle halayın elini daha rahat çekebilirsin. Bu makarna ne diye de merak edenler olur. Bir tane patlıcan. Şöyle minik. Aslında buraya boru makarna koyuyoruz ki birbirlerine değip çürütmesin. Daha rahat kurusunlar diye. Bizim de evde böyle boncuk makarnamız varmış. Şöyle ellerime de bakın bu arada arkadaşlar. Kına yakmış gibi oldu. Makarna koyuyoruz. Dört tane dört tane. Ver bana halam.
Bunlar ne?
Bu boncuk makarna.
Makarna yeniliyor mu?
Evet. Ama biz böyle nereye koyuyoruz? Patlıcanların arasına koyuyoruz değil mi?
Yeniliyor mu bu?
Hı hı.
Hı?
Şöyle gösterebilirsem sizlere göstereceğim. Bağladık ucunu. Hı. Ay onu da açamadım. Hadi bir daha. Hı. Göster Rümeysa'cığım şöyle yakından. Bakın arkadaşlar. Çok da güzel oldular. Şimdi bunları iplere bağlayacağım. Hı. Artık azıcık da bir patlıcanımız kaldı. Bu arada ellerimiz mahvoldu. He hala.
Allah bana yer verin.
Sen bize bağlarken yardım et, olur mu?
Evet de yer vermiyorsunuz.
Şimdi yer yok zaten. Bitti ki.
Bitmedi.
Bir tane daha koyduk mu?
Makarna alacağım.
Ay bunu yanlış dizdi. Bak görüyor musun Rümeysa? Amine.
Ne?
Bunu yanlış dizdik. Makarna koymayı unuttuk değil mi? Sen de bana hiç hatırlatmıyorsun. Makarna koymadın demedin değil mi?
Burada birkaç tane olan videom arkadaşlar. Amineciğimle çektim. Rümeysa'mla çektim. Onlar beni Fransa'ya gidince kendilerini izleyecekler değil mi kuşum? Senin küçük elini yerim ben. Bana makarna veriyor. Şunu şöyle yapalım da on taneye ayıralım.
Tam oluyor sana.
iki, dört, altı.
Bana da yer verin.
Bitti halam, bitti. Şimdi gideceğiz.
Ben de bir tane ben koyacağım.
Çardağın altına sereceğiz bunları. Koy.
Dur. Hala.
Koy koy. Koy. Of. Bak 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 bak. Çek Rümeysa. Halanın yaptıklarını gördün mü? Süper oldu. Hı. Ya beş dizi oldu ya altı dizi oldu galiba. beş kilo patlıcanımız vardı.
Evet.
Patlıcanın kabuğu soyulmaz. Ama bu yanlışlıkla bir tane oldu. Onu yanlışla anlamayın. Onu Rümeysa'cığım öyle yaptı değil mi? Bunu da koyduk mu? Bu kadar.
Bir de arkadaşlar bakın makarna hepsi döküldü. Değil mi hala?
Evet halam, döktük.
Bakın arkadaş.
Şu yine yap.
Arkadaşlar biliyor musun? Böyle de geliniyor.
<laughs> Hiç birbirlerine değmiyor. Patlıcanlarımız olsun, biberlerimiz olsun. Şöyle de çok rahat kuruyacaklar. Bakın. Al.
Hala şuraya bağla.
Dur şöyle gerdirelim de sallanmasın.
Amine.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün em, halam patlıcanı, patlıcanları, dolmaları asıyorlar. Ben de ne yapayım? Salıncakta oturuyorum. Bakın bu benim elim.
Bağlayamadım.
Çok sıcak, çok.
Ama sen çık.
Bugün kırk derece var galiba.
Biraz şöyle bağlı. Dengeli olsun. Bir öbürünü de şuraya bağlayalım karşısına.
Hmm. O uzun oldu, görüyor musun?
Bir tanesini on iki yaptıydık. Şöyle yapalım.
Çapraz yapalım o zaman. Bunu çapraz yapalım mı? Şöyle buraya değer. Şöyle çapraz yapalım.
Ay kavuruyor, sıcak kavuruyor. Türkiye kavruluyor yani, biz değil de. Bunu da bu tarafına yapalım.
Bir saniye bağlayamadım ki.
Titretmeden çek, olur mu hala?
Olur.
Bir saniye bağlayamadım. Bekle biraz diğer tarafı yapacağım.
Hem de güneş var, bir şey göremiyoruz.
Hı?
Bir şey göremiyoruz.
Yok, görünüyordur o, sorun değil.
Güneş var.
Onu kaldırırız sonra. Bu da uzunsa onu da buraya bağlı.
Şöyle yapayım yeterli.
Dizi dizi oldu. Çok güzel değil mi?
Hmm, biraz şey oldu bu. Olmadı. Biraz acele acele yap. Sen orayı bağlıyorsun, bırakıyorsun.
İnşallah bu çıkmaz da bunun ucu nerede acaba? Heh.
Bak biraz şey oldu burası.
Sen, ben bağladıktan sonra sen bir şey yapacaktın.
Bekle, biraz ger gerdirelim.
Tamam tamam bak şöyle yapalım. Şöyle şöyle aktar.
Ha, tamam.
Şuraya da aktar.
Ne yapıyorsun?
Bir daha oluyorsa bir tık daha atlatalım.
İyiyim, salıncakta sallanıyorum.
Böyle daha iyi. Heh.
Sen ne yapıyorsun?
Gelmez gelmez. Heh, öyle gel. Rümeysa.
Efendim.
Gel hala.
Tamam gelin.
Şuraya. Sen gel, bağlı o zaman, bekliyorum ben seni. Hadi.
Şöyle gel, şöyle aralı olsun.
Yok değmez ki birbirlerine, değil mi? Tamam hadi.
Gel seni gördüm.
Oo.
Ne oldu?
Bak bak. Çekme.